Selam, ben Demir ve bugün itfaiye çağıracağız. Evet. Yanımda keşke Levent falan da getirseydim. Neyse. Ee, devam ediyoruz. Kendim özel server açtım çünkü herkes kurtarıyordu. Ben de tek başıma kurtaracağım. Yani. Doors Event'i, o event çıkmadan ben bitiririm yüksek ihtimalle. Videoda. Tabii. Tabii. Ee, sonra hemen öyle yapılır. otuz saniye aramız var. Sonra etrafı gezdireyim size. Bakın kafamız da oynuyor. Dört çıkarım. Etrafı size gösteririm, gezdiririm. Buradan bir de yüksekten atlarsanız canınız gidiyor normalde. Canınız gidiyor da. O, ben dışarıda kaldım. Keşke atlamasaydım. Ee, bence apartman mı lise mi alışveriş şeyini kurtarak sıkıntı yok. Bir ipucu, bir vatandaş önünde onu bulun ve yeniden doğacak. Aa, onu vurduğum yerde çek, tekrar doğuyor. Bir vatandaş ölürse. Bildiğiniz burası yanıyor ve bizim de sekiz dakikamız olarak biz de başlıyoruz. Tabii nasılsın? Şık mı? Bakın gördüğünüz gibi canımız gitti. Vi vi bang. Bunun kaçtı. Böyle gidiyoruz. Böyle böyle yapıyoruz. Arkadaşlar ben bana ne kadar abone ve like atarsanız çok iyi olur. O dönemedik. Abi vatandaşlar ölüyor, ben daha gelemedim. Atla atla atla. Koş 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 koş. Hava armaları için her yeri kıracağım. Yani sıkıntı yok. Çünkü en fazla havayı arırsınız, hayatta kırırsınız. Bunu kırarsak hepsi kırılır. Üsttekileri de kıracağım. Çünkü hava armaları bizim için önemli. Evet. Yeter. Şurada bir işi var mı? Yok.
Aa, abi ekranda çok zor, zor gözükse de bayan bulduk. Beni takip et bayan. Şurayı öldürüversen senin olmuyor mu ya? Bayan. Bayan inşallah yanmıyorsundur. Koş. Hayattasın. Bak ben öleceğim, siz hayatta kaçacaksınız, yemin ediyorum. Bir kişi alevlerin içinde dursa da yanmıyor kardeşimiz. Beni takip et de sen ölçen gibi. Yani. Koş koş koş. Bir de çok iyi başladık yani. Şu anda. Aa, kır şunları. Ay, çok yakıyorlar ya. Bir de bunun benzini olmasa var ya, mükemmel olacak ama daha iyi olmuş benzini olunca. Yani bir gitmek zorundasınız da ama çok uzun sürüyor. O kötü işte. Çünkü zaten süre bitiyor abi. Gidip gelene kadar. Doldurana kadar ya. Ama şuradan sen yana yana geç. Zaten sıkıntı olmaz. Hadi bakın. Bir de sular da çalışmıyor ya. Daha ben orası çok çok kötü olmuş ya. Çalışsaydı yemin ediyorum çok güzel olacakmış. Abi bu kadar da ama yanamaz yani, anladınız mı? Ateş de bu kadar da iki kişiler. Bir de üst katta var mı? Bakalım. Üst katta da yok. Tamam. Bu bizim için gel. Çünkü üç kişi e, yardım edemiyoruz. Yani İra iki kişi olacak. Gel kız. Yanmayın. Bakın elinizden geleni yapın ama asla yanmayın. Tamam, şimdi ölebilirsiniz istediğiniz kadar. Abi üç kişi kaldı. Onları da kurtarmalıyım. Nerede olabilirler ki? Abi ben öleceğim ya onlar kurtulacak ha. Bari tekrar doğursa, doğursak olmaz yani. Yasak.
Ah, bir kişi kaldı galiba. Bunları aradıktan sonra evet, bir kişi kalacak. Kır abi burayı. Tamam. Kır. Şu üst katta da varsa tamamdır. Yok. Ama üç kişi aramıyoruz zaten. Abi sen de gelsen benimle. Kırmadık mı burayı? Tamam. Bir kişi kaldı. Bulamadığımız. Hadi hadi hadi. Hızlanın. Öleceğiz. Çıkış kapısındayız. Hadi ölmeden gel. Ölmeden gel, ben ölüyorum. Ah, gidemeyeceğim. Canım çok az. Bari şunu dolduruverelim. Durmuşken ha. Boş boş durmayak. Yani işte oyun bir de ölürsek de tekrar doğamadığımız için sıkıntı. Bir vatandaş kaldı ya. Bu da doğru. Arabada mı bekleyecek söyle? Hani? Arabada bekleyince daha çok doğru ya. Tamam. Yangın alanına geri geldik. Oo, oo, oo. Şurada olabilir. Ah, çok kötü, çok kötü, çok kötü. İtfaiyeci olmak ne kadar da zormuş be. Abi bir kay bir kişi kaldı, nerede? Çık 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 çık. Abi adam hiçbir yerde yok ha. Bir dakika kaldı ulan. Ulan adam. Yemin ediyorum beni öldürttüreceksiniz ha. Kaybedeceğim her şeyde. Ben kaybetmek istemiyorum. Şuraya gitmeliyiz.
Söndürmeliyim bir de. Gitmek için de. O, o kadar çoklar ki gitmeye bile izin yok. Havada küçük bir ateş var. Kır. Kır kapıyı. Tamam tamam tamam. Tamam, nasıl düştüm? Öleceğim. Vatandaş ölmemeli. Ölme vatandaş, ölme. Hayatta kal bir dakika. Hayatta kal vatandaş. Hayatta. Ulan vatandaş. Ulan vatandaş. Nereye girdin ulan? Orada. Gel beni takip et. İlk defa bir oyunu kazanacağım ulan. Tek başıma. Yok, tek başıma ilk defa kazanmayacağım da. Yanma yanma yanma, gel gel. Tüm vatandaşlar kurtarıldı. Abi. Tüm vatandaşlar kurtarıldı. Kayıp vatandaşlar seni. Oh, çok güzeldi ha. Bir dükkana bakalım paramız ne kadar. Büyük hortum. Bak güç hortumu açacağım ben ya. Çok istiyorum güç hortumu arıp. Sonra bir de e, şunu açacağım. on bin galiba, değil mi? Evet. bin. Sonra e, üç yüzlük şeyi açacağım. Süper olacağım. Lise, otel. Apartman. Ee, evet, otomatik seçtin arkadaşlar. Çünkü bu arkadaşlar bunların üçü de imkansız neredeyse. Yani bitirmem çok zor, zor olacak. Anladınız mı? Bu benim için sıkıntı oluyor. Sıkıntı. Evet. Çık çık. Tutunamıyor ki. Bu karakterde ya. Şu gidiyorum. Hmm.
Bir vatan, sekiz vatandaş kurtarılmak istiyor. O zaman itfaiye ekibi gelir. Evet. Az önce arkadaşlar çok güzel sürdüm. Şimdi de çok güzel sürüyorum yani. Mükemmel. Yani evet, araba kazalarında üstümüze yok. Bir de düşünün. Ee, burada şey var. Bunlar insanlar var. İnsanlar yolu kapatıyor geçmek için. Öyle insanlar da var ha. Yürüyerek gittik. Yürüyerek gittim ha. Buraya kadar. Adamlara bak ya. Troll yapıyorlar ha. Troll. Troll lan. Bak çünkü bunda binlerce oda var ve bizim burada birisini bulmamız bayağı uzun sürüyor, anladınız mı? Yani kır kır bitmiyor. Camdan da çok iyi bakılmıyor ki. Bak orada iki kişi mi var? Yok. Bir kişi. Gel. Gel beni takip et. Burada ateşin nasıl bir iş olabilir ki? Gel kurtuldum gel. Hayattasın. Abi kızlar tuvaleti var ya. Aga. Hiç girmek istemiyorum aslında. Bir dakika, o kız mı lan? Sadece iki kişiyi taşıyabiliyoruz demiştim ya. O doğruydu. Gel beni takip et. Kır kapıyı, kır kapıyı. Bir de o kız çıkarsa çok gülerim ha. Yok erkekmiş. Gel beni takip et. Bu ateşler de çok kötü ya. Beni ikide yardırıyorlar ama oyun çok iyi yapmış ya. Tamam yanın yanın sıkıntı yok biraz. Küçük de ateşin tadına bakın yani. Yani değil mi? Ateşe de bakmanız gerekir. Kır kapıyı, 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 kır kapıyı. Kır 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 kır. B B open kapıyı aç.
Hayır. Bir, bir de bu erkek. Ya sen burada ne işin var? Allah'ım. Bak erkekler tuvaleti boş. Git de oraya yap tuvaletini yani. Abi. Dört kişiyi kurtardık. Daha. Aa. Bakın çünkü odalar çok. Daha dört kişi kaldı. Ya. Dört kişi kurtardık. Dört kişi kaldı ya. Ve burada bir sürü kat var. Anladın? Hangisinde insan var, hangisinde yok anlaşılmıyor. Her kapıyı kırıyorsunuz yani. Böyle. Oh! Yangından masum kalamadın mı sen? Orada arkadaş falan yok değil mi? Geç. Koş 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 koş. Sen nasıl bir insansın ya? Ve bunları aşağı götüreceksiniz. Oho, beş kişi kurtardık daha. İnsanlar yanıyor, ölüyor. Sonunda mı öldün? Allah'ım. Sen tövbe ettir ya. Ya o kurtulmuş şehirdi en azından. Galiba değil mi? Yok. Allah'ım. Ya sen yan git lan. Bırakacağım o çocuğu. E buradaydı çocuk. Nereye gitti? Oraya mı gitti çocuk? E hani öldü? E ben seni oradan aldım ha. He? En ateşli yere git. Ben seni kurtarayım, değil mi? Çocuğum sen orada yan git. Bak buradaki kıza ne kadar da akıllı. Bak ateşin yanında değil, uzağında duruyor. En uzak yerde duruyor ateşten. Kızım seni kurtaracağım kızım. Söndürsün.
Onu boş ver gel. Küçücük o. Ay. Kızım. Koş kızım. Koş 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 koş. Hadi iki saniyemiz kaldı. Hadi hadi hadi. Yanıyorum. Ateşte. Kızım ya. Kız yanıyor. Kız yanıyor. Kız kurtuldu. Yani. Oh, daha bir... Abi iki kişiyi daha bulamadık biliyor musunuz? Biri de biliyoruz zaten yerini. Ya abi seni de kurtarmak zorundayım değil mi ben ya? Gel ya gel. Allah. Gel. Küçücük ateş de beni nasıl yakıyorsa artık. Çuçum gel çuçum. Bakın bu dertler ses çıkınca daha çok ateş çıkıyor. Gel. Gel durma orada gel. Çocuk kurtardık. Git ulan çocuk git. İki vatandaş kaldı. Vatandaşlar yazıyor. Neredesiniz çocuklar? Burada değil misiniz? Kır kapıyı, kır kapıyı, kır, kır kapıyı. Size F B şeyi öğren yani ya. Kapıyı ayağınızla kıracaksınız tekte. Abi videoda yirmi dakika oldu ya. Su eri bitirek bari bırakak su şeyini. yirmi dakika oldu be. Çok fazla. Kız mı? Kızım gel kızım. Kızım. Beni takip et. Beni takip et kız. Kız. İkimiz de yanmayacağız burada. Seni ben kurtarmak için buradayım. Ben öldüm. Kız kaç. Paramıza bakıyoruz. yedi yüz on bir. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda çıkmak istiyorsanız yorum yapın. Ve bay bay.